Arkadaşlar selam. Karışık bir alışveriş videosuyla buradayım. Birkaç parça giyim, birkaç parça aksesuar tarzı şeyler ve biraz da kozmetik olacak. Önce Golden Rose'un internet sitesinden yaptığım bir son alışverişimi göstereceğim sizlere. Bu alışverişi yapalı yine bir iki buçuk hafta falan oldu. Anca gösterebiliyorum. Öncelikle Golden Rose'un yeni çıkardığı bu Vision Lipstick adlı rujlardan bir renk aldım. Bu rujların hiçbir şekilde swatch'una bakamadan, bilmeden tahminen aldım orada görünen renklerle. Bunun 109 numarasını aldım. Nude gibi görünenlerden birini seçtim. Kokusu çok güzel. Bu arada şöyle bir renk. Bu arada ambalajları şu şekilde. Kapağın burasından içi görünüyor. Burası da şeffaf, içinde ruj görünüyor. Çok dandik bir ambalaj değil. Ama biraz hafif bir ambalaj. Ama şurası falan mesela kalın, yani sağlam bir ambalaj, kırılmayacak gibi. Şöyle bir rengi var. Bu biraz pembemsi bir nude'muş. Pek fazla bej yok içinde. Ama çok da kötü durmadı. Şöyle hemen merak edenler için şöyle swatch'unu yapayım. Umarım görünüyordur. Böyle tatlı bir nude. Bunların fiyatı 10 lira arkadaşlar. Bence gayet uygun yeni çıkan bir ruja göre. Bakabilirsiniz merak ediyorsanız. Bayağı da rengi var. Daha sonra iki tane göz kalemini aldım. Bu göz kalemleri Dream Eyes Eyeliner diye geçen göz kalemlerinden. Bunları yaklaşık 1,5-2 aydır falan var galiba şu satışta. Yeni bir ürün diyebiliriz yani. Bunların da fiyatı 2.75'ti. Fiyatları çok ucuz olduğu ve renk seçeneği de bayağı geniş ve güzel olduğu için merak ettim. İki tane denemek istedim. Bir tanesini şu 402 numara aldım. Böyle bir füme rengi, koyu gri. Bunu da göstereyim hemen. Şöyle bir rengi var arkadaşlar. Gayet yumuşaklar. Kalıcılıkları çok fazla diyemem. Kalıcı kalem diye geçmiyor zaten. Ama fiyatına göre ben beğendim yani 2.75'e göre yeterince kalıcı ve renkleri, yapısı çok hoşuma gitti. Aşırı kaygan da değil ama güzel yumuşak kalemler. Diğeri de 420 numara. En çok bunu beğendim. Bunu zaten aldığım birkaç gün içinde kullandım.
Çok güzel bir koyu mavi tonu var. Lacivert, gece mavisi gibi ve kendime de çok yakıştırdım bunu. Bunu da burada göstereyim. Bu da burada gözümün içinde çok güzel durdu bu. Şöyle. Daha sonra arkadaşlar Golden Rose'un Galaxy serisi ojelerinden benim almak istediğim, aklımda olan iki tane renk vardı. Onları bir türlü alamamıştım aylardır. En sonunda aldım. Yani rahatladım. Onlar da biri 15 numara, biri de bu 14 numara. Bu ikisini mutlaka almak istiyordum. Bir tanesi, bunların hepsi bu arada Galaxy serisinin dokulu ojeler. Bazıları pullu, bazıları simli, bazıları simli mat ama hepsi dokulu. Bayağı büyük ambalajları var. Şişeleri çok tatlı. Şöyle oradan görünecek mi bilmiyorum. Bunu zaten sürüp Instagram'da paylaşmıştım. Mat siyah dokulu oje üzerine kırmızı simler var arkadaşlar içinde. Çok o mat siyah dokunun içinde o kırmızı simler çok çok güzel ışıldıyor böyle. Çok güzel bir hava katıyor. Yani bunu almazsam ölürdüm. Bunu mutlaka alacaktım. Diğeri de zaten benden bekleyeceğiniz şu mor olan. Bunun içinde de çok az da olsa küçük mor pullar ve mor simler var. Eflatun mor simler. Bu da yine dokulu. Bunu henüz denemedim. Yalnız bunlar biraz tabii ki zor çıkıyor. Simli pullu ojeler kadar olmasa da bunlar da zor çıkıyor. Bu da 14 numara. Bunların fiyatı 6.75 gibi bir şeydi. Tabii ben bunları alınca bir de şey aldım. Bu eski olan Magic Color serisinden 307 numarayı aldım. Bunu ben Google'da dolanırken fark ettim. Ben de Magic Color ojelerin olduğu halde şaşırdım yani bunu görünce. Ben daha önce bunu nasıl keşfetmemişim diye ve bunu aldım. Çok güzel böyle hem ojelerin üzerine hem tek başına yanar dönerli, parlak, ışıltılı harika bir mor. Ve tekrar 3 tane bana hediye oje yolladılar Rich Color serisinden. Alışverişim 30 lirayı bulduğu için. Bu sefer sevindiğim renkler oldu. Bir tanesi 14 numara. Şu tatlı koyu pembe. Bir tanesi, bunu anneme vereceğim büyük ihtimal. Bir tanesi çok canlı böyle nar çiçeğimsi bir kırmızı olan 11 numara.
Diğeri de geçen hafta sürdüğüm ve çok çok beğendiğim, kalıcılığını da bayağı iyi bulduğum bu 35 numara normal düz siyah. Siyah çok sevindim tabii ki. Rich Color'lardan siyahını almamıştım çünkü. Gelmesi güzel oldu. Daha sonra arkadaşlar biliyorsunuz Instagram'dan takip edenler görmüştü. Biz Süper Online'a geçiş yaptığımızda bize Asus tablet hediye ettiler. Aldığımız seçenekten dolayı bedavaya Asus tabletim olmuş oldu, yani hediye. O tabletimi ben eBay'den bir kılıf bir de çanta almıştım. Onlar benim elime ulaştı geçtiğimiz günlerde. Onları göstermek istiyorum. Bir tanesi şu kılıf. Bu satıcıların linkini aşağıya yazacağım. İkisi de ayrı satıcılar ama özellikle kılıfı çok beğendim arkadaşlar. Bu kılıfı ben 8 küsur dolara aldım. Kargo dahil. Çok çok sağlam. Zaten çok güzel mor. Arkasında şu kıvırma kısmı da var. Kıvırıp şuraya tutturdunuz mu ayakta tutabiliyorsunuz. Bayağı kaliteli ve sağlam bulduğum. Şurada dokunmatik kalem için yeri bile var ya, onu bile düşünmüş adamlar. Bu şekilde burada koruma kısımları var. Çok çok beğendiğim bu kılıfım geldi eBay'den. Bir de çanta almıştım bulunsun diye. Çantam da bu arkadaşlar. Bu da çok tatlı. Bunu da Instagram'da paylaştım. Çok beğendi arkadaşlar, sağ olsun. Bunu da yine 9 dolara falan aldım. Bunu aldığım satıcıda onlarca desen vardı bu çantalardan. Her türlü vardı yani. Kuru kafalısı, çiçeklisi, böceklisi, kelebeklisi. Her türlüsü vardı desen desen. O satıcıya da merak ediyorsanız bakabilirsiniz. Bunlar 7-8 inçlik tabletler için üretilmiş. Şu şekilde. Bu da yani kullanılabilir, gayet tatlı bir şey. Seyahatlerde falan tableti bunun içine atıp bavulumda giysilerin arasına rahatça sıkıştırabileceğim. Ayrıca bu kılıflı olduğu halde çantanın içine sığdırabildim tableti. O da güzel bir şey oldu. Satıcıların linkini aşağıya yazacağım arkadaşlar, dediğim gibi. Daha sonra AliExpress'ten ben hayallerimin ceketini bulmuştum arkadaşlar. Mor ve kadife bir ceket almıştım. O ceketim de benim geçen hafta geldi. Henüz giymedim ama ceket dolabımın üstünde asılı duruyor. Oturduğum yerden manyak gibi sürekli ceketime bakıyorum. Böyle ah ah diye iş çekiyorum. Cekete aşık oldum yani. Otur seyret o derece ve benim mor ve kadife bir ceket bulmak, almak bayağı uzun zamandır hayalimdi.
Ama maalesef artık kadife ceketler fazla satılmadığı için ve mor ceket de bulmak biraz zor olduğu için tarzıma göre bulamıyordum. Bu ceketi AliExpress'te bir satıcıda gördüm arkadaşlar. 20 dolardı. Kargo dahil, çok uygun fiyattı ve markası da bildiğiniz orijinal Stradivarius. İçinden yedek düğmesi falan çıktı, yani etiketi falan da var Stradivarius. Şu ceket arkadaşlar, bunu nasıl göstereceğim? Tabi buruşuk biraz paketten çıktığı için henüz de ütülenmedi. Şu muhteşem dünya güzeli ceket arkadaşlar. Şuradaki tabi rozeti ben taktım. Ceketlerin yakasına rozet takmayı seviyorum. Ben small olanını aldım beden olarak ve gayet geldi bana. Cuk oturdu üstüme. Gördüğünüz gibi şurada Stradivarius etiketi de duruyor. Ben arkadaşlar aşık oldum bu cekete. Şu an oradan mavi mi görüyorsunuz ya da soluk bir renk mi görüyorsunuz, nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama şöyle diyeyim, beni bilen bilir. Benim en sevdiğim mor tonu böyle o en cart, güzel canlı olan mor tonudur, yani gerçek mordur. Bu ceketin rengi de o mor arkadaşlar. Cart, çok harika, çok güzel bir mor tonu ve acayip yumuşak. Beklediğimden çok daha güzel geldi. Ben biraz kalıp gibi sert düşünüyordum bunu. Ama kadifesi yumuşacık, yani okşayıp dur yani ceketi benim bebeğim gibi oldu arkadaşlar. Öyle. Çok sevdim. Çok tatlı. Çok da uygun fiyata aldım. 40-45 liraya falan gelmiş oldu ve burada Türkiye'de arasam asla bulamayacağım bir ceket. Mor ve kadife. İki tane de çanta aldım. Arkadaşlar bir tanesini Limango'dan aldım. Bu bucket denen model çantaları biliyorsunuzdur. Bohça modeli oluyor. Bucket kova modeli aslında ama bizde Türkçesini bohça model çanta diyorlar. Bunu Limango'dan aldım. Ben böyle bir model çanta istiyordum. 30 liraya da bulunca almak istedim. Kargo ile de 37'ye falan geldi. Şu şekilde sapı ayarlanıyor. Bunun bordosu, beyazı, beji falan da vardı. Şöyle sade düz günlük bir çanta. Bayağı geniş olduğu için böyle günlük siyah çantam, büyük çantam benim biraz eskidiği için de bunu almak istedim. Şurada böyle tek sıra zımbası var. Arkası düz, burada fermuar var. İçinde bir tane gözü var.
Evet, tek gözü var içinde şu şekilde. Buradan bunu şu şekilde ipini böyle çekiyorsunuz. Çekemedim şu an. İpini böyle çektiğiniz zaman gördüğünüz gibi böyle bohça tarzında bir çanta oluyor. Ben bunu gayet sevdim. Çok bir kere kullandım henüz. Çok rahat ve kullanışlı bir çanta bence. Bir de Alsancak'ta Dantel Sokağı bilenler bilir İzmirliler. Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nde. Dantel Sokak'tan uzun zamandır hiç bir şey almamıştım. Geçen hafta denk geldi. Sırt çantası buldum ve dayanamadım, aldım. Hem mor hem de zebra desenli. Mor siyah. Sırt çantası da ben istiyordum ama güzel bir şey bulamıyordum. Bunu da arkadaşlar 40 liraydı. 35'e verdi bayan. Bu da böyle bir çanta. Çok tatlı bence. Çok beğendim. Kumaş. Burasında böyle bağcığı var. Şurada çıt çıtı var. Çıt çıtladım şu an. Hem mor siyah hem zebra. Ben zebra deseni de zaten çok seviyorum. Şu şekilde hem burada böyle tutma yeri var. Hem de burada böyle sırt çantası. Yalnız ben bunu sırt çantası olarak değil de şu ikisini birleştirip böyle tek omzuma atarak kullanmayı düşünüyorum. Çünkü sırt çantasının biraz kalabalık içinde tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Arkadan hırsızların kolayca bir şeyinizi alabilme ihtimali var. Ben bunu böyle yandan takarak kullanacağım. Bunu da çok sevdim. Şu ön kısmı da göz bunun bu arada. Şu kısmında da bir gözü var. Gayet geniş, çok tatlı bir çanta. Karışık alışverişim bunlar da arkadaşlar. Morlu morlu bir sürü şey almışım. Tam benlik gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.